Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün Blum'la ilgili bir video paylaşmıştım. O videoda Blum'da oynadığımız mini oyunda artık Dogs'ta kazanabileceğimizden bahsetmiştim. Fakat onunla ilgili değişik yorumlar aldım. İşte birçok arkadaşımız bunun sahte olduğunu söyledi ya da fake olduğunu söylediler. Bazıları bizi kandırıyorsun falan gibisinden yorum yazmışlardı. Aslında o yorumlara cevaben yapmıyorum bu videoyu. Fakat bazı şeyleri netleştirmek için bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi Blum'un botu. Bakın yukarıda mavi tik almış. Tıklıyoruz oraya hemen. Burada diğer detaylı bilgileri görüyorsunuz. İşte oyuncu sayısını görüyorsunuz yukarıda. Şuralarda. Ayrıca diğer bilgileri de buralarda görüyorsunuz zaten. Şimdi tekrar geri geliyorum ve oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal Blum'un botu burası. İşte benim bilgilerim burada, puanım burada, kullanıcı adım burada. Yukarıda hatta KoinGem ile ilgili bir trip açmıştık. Buraya da insanlar katılıp şuradaki saatlik kazancını %10 arttırıyorlar. Bu arada onların linkini hepsini açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada cüzdan kısmına geldiğimizde burası normal işte Telegram cüzdanına bağlandığı için Telegram'daki bakiyelerinizi buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca şurada point yazan yer var arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda normal Blum puanınızı görüyorsunuz. Şurada altta puanım yazıyor. İşte kaç adet biletim olduğunu görüyoruz burada. Bir de burada ekstradan Dogs diye bir şey eklenmiş arkadaşlar. Burada kazandığım Dogs miktarı var. Burada da dolar karşılığındaki ederi var. Şimdi tekrar ana sayfaya geliyorum. Normal standart olarak oyunu açıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen şöyle biraz oynayayım da kazanabildiğim kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dogs'un ikonları da düşüyor. Bunun her biri 5 Dogs kazandırıyor arkadaşlar. Tıklayabilirsek eğer üstüne. Aslında böyle oyunu uzatmak da istemedim. Çok vaktinizi de almak istemedim. Fakat inanmadılar. Yani inanmayan arkadaşlar oldu daha doğrusu. Evet arkadaşlar şu anda mesela oyunu bitirdim. Burada Blum puanlarım yazıyor. Ne kadarmış? 96. Dogs puanım da 75 arkadaşlar. Zaten burada yine balansa tıkladığımızda burada detayları görebiliyoruz. Şimdi oyun sayfasını kapatıyorum. Geri geliyorum buradan. Şuradan arama kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şurada Blum'un resmi community'si var arkadaşlar. Oraya giriş yapıyorum. Bakın burada arkadaşlar değişik dillerde grupların linklerini vermişler. Şöyle biraz aşağıda Türkiye yazıyor. Türkiye grubuna giriyoruz.
Bakın burada bir duyuru var. Şöyle resimlerini de koymuşlar. Gördüğünüz gibi Dogs'lar burada. Şurada da yine aynı size biraz önce gösterdiğim gibi işte Blum puanlar var. Altta Dogs'lar var. Bakın açıklamada ne yazıyor? Blum'da dev update yolda diyor. Artık biletleriyle hem Blum Point kazanıyoruz hem de Dogs kazanabileceğiz demişler. İşte sorunuz varsa gruptan ya da Twitter'dan sorabilirsiniz gibisinden bir paylaşım var arkadaşlar. Hem bu paylaşımdan dolayı hem oyunda Dogs'la ilgili olan kısımları gördüğümden dolayı arkadaşlar bir video hazırladım. Şimdi şu arkadaş yazmış bizde yok gibisinden. Bunun birçok sebebi olabilir. Birincisi bu güncelleme daha tam olarak gelmemiştir arkadaşlar. Kademe kademe geliyordur. İkincisi belki belli bir puan üstünde olanlarda geçerli oluyordur. Şimdi böyle dediğim için şey demeyin arkadaşlar, işte benim puanım da 1 milyon ama bende de yok falan gibisinden demeyin. Ya bunlar sadece tahmini olarak söylediğim şeyler. Üçüncüsü belki referansla ilgili bir şeydir. Belli bir referansa sahip olan kişilerde çıkıyordur. Emin değilim. Yani bu konuda hiçbir fikrim yok açıkçası. Resmi bir duyuru da yok. Ama benim düşünceme göre büyük bir ihtimalle bu güncelleme daha tam olarak gelmedi arkadaşlar. O yüzden çoğunuzda gözükmüyor olabilir. Tavsiyem Blum'un resmi kanallarını takip edin. Oradaki haberlere dikkat edin arkadaşlar. Eğer tam olarak güncelleme gelirse mutlaka paylaşacaklardır. Ama dediğim gibi işte normal Blum oyunu ve kazandığım Dogs'lar. Videoda bundan bahsetmek istedim arkadaşlar. Biraz daha detaylı bilgi vermek istedim. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.